Meyve.
Onları gösterdim.
Armut.
Evet, biz burayı bir toparlayalım. Bir arada böyle parçalarını birleştirip düzeltip o şekilde göstereceğiz.
Mısır. Muz arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün Elvin'in ve Gökçe'nin oyuncaklarını tanıtacağız. Oynamadığı oyuncakları. Dök Elvin bunu. Baya fazlaydı. Ben kaldırmıştım arkadaşlar.
Bu boncuğun ne işi var?
Bakın ne kadar.
Aa, benim bantım.
Daha da vardı.
Benim bantım.
Daha fazlaydı. O yüzden bunlar kaldı arkadaşlar.
Çünkü
Zaten yakında bunlar da postalarım. Öyle. Ay pardon kuzum. Evet Elvin.
bakın şöyle.
Tanıt bize.
Bu oyuncağımın beslenme kutusu. İçinde yiyecek bir şeyler var.
Öyle değil anneciğim. Onlar kurabiyeler.
Beslenme kurabiye kutusu yaptım. Kızımın yani okul kutusu.
Bu Barbie'nin kaydırağıydı. Şöyle bir kenara ayıralım.
Gökçe'nin o.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Tekrar çuvala kat. Bunlarla fazla oynamıyorlar. O yüzden çuvala kattım arkadaşlar. Temiz bir çuvala.
Ben şimdi köy, ev çatı.
Evet, hepsi parçalanmış bir vaziyette. Ama parçaları var içerisinde. Şöyle trenimiz vardı.
Bu da şunun kıyafeti. Oyuncak var.
Temizlik kutun neredeydi? Hemen al bakalım. Arkadaşlar ayrıyetten sepete bebek yapıyor. Böyle küçülmüş küçük <laughs> kıyafetlerini bebeği Ela'ya giydiriyor. Göster Ela'yı da. Orada da ayrıyeten var tabii ki. İşte
Pijamasıyla uyuyordu.
Ela bebeği.
Kıyafetleri de burada. Bu da mayo.
Evet. Değiştirip yok annem, sıfır kolu.
Mayosu bu da.
Sıfır kolu.
Mayo. Sıfır kolu mayo.
Evet.
Bu da elbise.
Devam et. Evet, asıl elbisesi o.
Evet.
Gel oyuncaklarımıza bakalım. Şimdi dediğim gibi tanıttığını var ya, çuvala tekrardan katalım.
Boncuk. Çünkü tanıdım.
Çünkü parça vaziyette ya.
Ama bir tane boncuk.
Çok darmadağın oluyor arkadaşlar. O yüzden toparladım ve bir de buraya genelde oyuncakları bozmuşlar hep.
Benim tahta kayım.
Dur onu parçalarıyla birleştirelim.
Araba saça yaptı.
Evet. Parçasını birleştir. Önce senin tahta kaleminin. Biraz eseltelim bakalım burayı.
Bunu.
Bakın arkadaşlar şöyle
Evet.
amigurumi bebeğimiz var.
Şöyle bir telefon da var.
Örgülü. Örülmüş bebeğimiz.
Anne bak sen.
Şöyle koyalım onu.
Şunu unutmuşsun.
Evet hanım, telefonu da var. Şu ördeğin elbisesini vesairesini hepsini çıkarıyor Elvin.
Elbisesi bu. Haydi.
Gökçe mi çıkardı? Gökçe ve Elvin ikisi de çıkarıyor yani. Barbie alıyoruz Barbie'yi.
Bu da onun kıyafeti.
Hep bozuyorlar.
Bu yüzü.
Öyle. Bakın Barbie'lerin parçalarına bakın yani.
Bunu da böyle bir.
Parçalarını topla ve kenara koy. Tamam mı?
Şöyle kaldırayım yoksa olamaz.
Çünkü tekrar karışıklık olur. Niloya'yı göster. Onu da şu şeye koy, yatağın üstüne koy. Niloya. Tekrar buradan al. Burada topları var arkadaşlar.
Tahtam işte.
Şöyle topları.
Tahtamam.
Yani bazı topları bile
Tahtam işte böyle. Benim tahtam pembe, Gökçe'ninki mavi.
Gökçe'ninki. Evet, mavi. Topları da patlatmışlar. Nasıl becerdilerse.
Şunun içinde de bir tane ayıcık kalmış.
Bir sürü top vardı.
Ben dolduruydum içine.
Evet. Aynen. O değişik bir ayıcık.
Evet.
Bakayım. Köpek mi bilemedik.
Tekrar şöyle bir okul oyuncağı da var.
Bunu arkadaşlar. Bilen varsa yazsın yorumlara.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyor.
Neye benzediğini tam bir bulamadık yani. Evet. Bunu da buraya koyalım. Bunları çok oynadıklarınızı biraz üste koyalım.
Evet.
Şu poşetleri kaldıralım.
Ben yemek oyuncak var mı? Çok seviyorum. Gökçe de kafayı sokmuş.
Ay neden söküyorsunuz? Bir türlü anlamadım zaten. Hep bozuyorlar.
Çocuğunun
Barbie bebek istiyorlar. Ondan sonra biraz oynuyorlar. Üstünü başını çıkarıyorlar. Değiştiriyorlar. Üzerini çıkarıyorlar. Bir şeyler uyduruyorlar. En sonunda bozuluyor arkadaşlar. Gel Gökçe.
Ne yapıyorsunuz?
Gökçe geldi. Ödevlerini yaptı Gökçe. Evet, sizin bozduğunuz oyuncakları, kullanmadığınız oyuncakları tanıtıyoruz. Bazen oynuyorlar da genelde oynamıyorlar yani. O yüzden ben kaldırdım. Ha, atmaya da kıyamadılar. Başkasına <laughs> vermeye de şu anda kıyamadılar. Bakalım.
Bu benim en sevdiğim oyuncağım. Ben de seviyorum.
Evet, ayakları da vardı onun.
Ben takıyorum.
Anneannem aldı.
Gökçe ve Elvin tekrardan çıkarıyorlar.
Oyun hamuru kabı.
Oyun oyunum.
Anne. Ay şunu bak.
Ayakları nerede onun?
Evin bunları üstüne basmış galiba.
Hayır, tekrar takılır.
Takılmış.
Ben takıyordum onları ya. Ayakları nerede bulalım? Şöyle küçük bebekleri vardı bakın. Bak şurada.
Evet de.
Hepsini parçalamışlar. Hepsini parça pinçik etmişler.
Evet derken şöyle masası var. Araba var. Şöyle.
Araba serimiz var.
Şunlar da var. Detçe kıldım ama takılıyor.
Evet ama ben aslında takıp takıp bir gün takıp takıp gösterebiliriz arkadaşlar.
Şu da o.
Grup grup ayrı yapalım.
Evet.
Şu anda öyle çekeceğiz oyuncaklarını.
Küçük. Bu ben en sevdiğim oyuncak. Ayağı mı? Diğerinin kolu çıkmış.
Bir gün tam tek bir yapalım. Grup grup ayıralım. Bir de öyle gösterelim.
Arkadaşlar evinde bebeğe dudak yapmış.
Evet, çizmişti. Boyamış. Tekrardan kendi başına boyamış kapkara. Keçeli kalemlerle.
Bu da bebek. Oyun.
Zaten bir şey bozmasanız, farklı şekilde yapmasanız şaşıracağım ben zaten de.
Biraz ben de kopya. Biraz ben de şunun ayağının eşini arkadaşlar.
Biraz oynuyorlar. Bakın bu bebekten 3-4 tane vardı arkadaşlar. Şu bebekten göster.
Like atın.
Evet. Gerisini de bozdular zaten.
Şunun ayağını bulamıyor.
Gökçe'nin de 2 tanesi de. Bir tanesini de Barbie bebeğin evinde çıkmıştı Barbie'nin.
Burada hikaye kitabı var bir tane. Hikaye kitabı.
Evet anneciğim, hikaye. Ama daha okumayı bilmediğiniz için ben arada okuyordum onları.
Şöyle.
O yüzden kaldırdım.
Boyamışım ben de. Şu ikisi benim bebeğimdi.
Evet, sen zaten bak ayaklarını da çıkarmışsınız.
Bunun kafası
Kıyafetlerini de bozmuşsunuz. Bunlar ne yapıyor? Sürekli değiştiriyorlar arkadaşlar.
bisiklet oldu.
Değiştir, düzelt, bilmem ne yap. Ondan ona giydir, farklı giydir derken bu sefer ne oluyor? Kıyafetleri bozuluyor. Bu sefer Barbie bebek de bozuluyor. Kafalarını çıkarıyorlar, elbiselerini giydiriyorlar vesaire vesaire.
Kafası.
Sonra böyle bir görüntü çıkıyor. Sıkılıyorlar, bir daha takmıyorlar.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Evet, bu da Gökçe'nin oyuncağı. İyi yapamadın ama Gökçe.
Yaptım.
Birazcık hızlı bırakacaksın. Şöyle toparlanacak.
Evet.
Evet, bunda çöve.
Bakın Elvin'in elindekiler de kule.
Evet, çöve takma şeyi vardı.
Evet. Var onun devamı da. Gökçe nereye gidiyorsun?
Evet. İçeriye.
Gitmeseydin.
Şöyle işte devam.
Evet. Devam var. Evet. Başka. Bakın şöyle renkli kule tekrardan.
Gece okulda yap.
Ama ben sana bunu topla demiştim. Şöyle bir şey vardı. Pompası, hortumu falan vardı. Bunu da yapamadık arkadaşlar.
Evet, zıpladı, uçuyor gidiyor tavana.
Bakın bakın Barbie'leri hep ne hale getirmişler, görüyor musunuz? Ve bozuyorlar, tekrar Barbie istiyorlar. Bozuyorlar, tekrar Barbie istiyorlar. Bunu kendim yaptım arkadaşlar, bakın.
Evet.
Açılmadık çoraptan yaptım bunları, bakın. Çoraptan yapıldı yani. Güzel olmuş mu?
Benimki de şurada.
Bunu Gökçe'ye yaptım.
Kalpli. Bu da benim.
Ötekini Elvin'e. Elvin ama biraz hor kullandığı için burnunu, ağzını, burnu falan vardı. Sökmüşler.
Burada ne? Evet.
Bakın hep sökmüşler.
Bunu yok mu?
Yaptım da sökmüşsünüz annem. Ben hepsini yapmıştım. Seninkinde de vardı. Topları <clears throat> böyle renkli toplar vardı. Daha vardı da bazılarını patlattılar. Bakın hala da 2-3 tane solmuş.
Ben ama patlalık olmayanlar topladım.
Bir de fincan serisi vardı. Nerede o? Fincanların çay yaptım. Çaydanlığım vardı, oyuncak.
Evet, çaydanlık. Şöyle yemek yapıyorum. Ben yemek çok seviyorum.
Şuraya gösterir misin? Şöyle. Bakın şu çaydanlık.
Böyle çok seviyorum yemek oyuncaklarını.
Şöyle. Bir de fincanları vardı böyle. Fincan bardakları, kurabiyesi vesaire.
Fincan var.
O kadar vardı ki.
Kart.
Evet, öyle kalıyor arkadaşlar. Şu Barbie evini de oynamıyorlar.
Şurada şuraya koyayım evine bir şey.
Burada kalmıyorlar, yatmıyorlar yani. Ama burası onların odası.
Evet. Oyun odamız.
Yani hem oyun odası hem de onların yatakları var. Öyle.
Evet. Şurada şurası oluyor. Takılıyordu, koparmıştı.
Maalesef sen de koparıyorsun. Bir tek Gökçe değil.
Hayır. Bunun bir tek de çok kopar.
Safinaz'ı yerden kaldır. Onu da tekrar toparlayalım burayı yavaştan.
Bakın bir sürü şeyler var. Aslında bunları grup grup yapsalar bir sürü oyuncakları var arkadaşlar. Şu saç kurutma makinesi vesaireyi, Barbie'nin vitrini, masası, makyaj şeylerini hep babası almıştı ama bunlar parçalıyor Gökçe ve Elvin.
Kaşık. Nam kaşık.
Yani parçalıyor derken oynuyorlar, sonra bozuyorlar.
Anne kaşık.
Takıyorlar, çıkarıyorlar vesaire, bozuluyor bu sefer.
Çatal da var. Çatal.
Evet, çatal da vardı. Hepsi vardı yani. Bakın kanepeleri var. Onları da almış. Bakın kanepeleri de var. Bunun mavisi de vardı. Koltukları da var. Bakın. Ayrı ayrı. Atı göster, arabaları göster bakalım.
Şöyle.
Hayvanları vardı. Fil, at. Ne ararsanız vardı.
Evet.
Ama bizim koyacak böyle dolap vesaire o konuda imkanı olmadığı için ben temiz bir çuvala kattım.
Arabam çok ya.
Bir de fazla oynamıyorlar diye kaldırdım.
Arabam şöyle. Şöyle bir sürü araba var.
Evet, arabaları var. Araba serisi var bayağı.
Evim doldu.
Şu atlarla filleri göster. Hayvanları.
Tavuk.
Evet, tavuklar, atlar. Bakayım ata. Ver. Şöyle.
Şu da tavuk. Deccal sürpriz yumurtadan çıkmış.
Hayır.
Fil.
Al bakalım.
Horoz. Ben eskiden buna kızlarımı bindim.
Oyuncakları bu şekilde biriktiriyor bir de çok sevdiği için.
Evet, ben onu çocuklarıma akıllı. Şöyle tanıtayım.
Çocukların dediği Barbie evi.
Şunu deniz taşı.
Ezan okunuyor ya.
Şöyle. Deniz diyor. Deniz taşı.
Anlayamadım. Burada da bir çarkı çevirme var. Atıyorsunuz. 4 çıktı.
Evet, şöyle.
Evet, o da küçük bir ev. Bu da dinozor.
Yavru.
Yavru dinozor.
Yavrusu mavi. Şöyle.
Böyle küçük oyuncakları da biriktiriyor.
Evet. Şöyle bisiklet.
Zaten bunun falan altı vardı. Nerede? Cadının altı.
Altı.
Heh, burada mı? Birleştir onu da. Heh. Evet. İşte böyle arkadaşlar.
Şöyle.
Bakın burada temizlik kutusu vardı. Temizlik kutusunu da getir. Kovasını. Küçük oyuncak temizlik kovası. Yatağın üstünde.
Takı. Çatal için.
Kapıyı ört annem.
Gel.
Evet, tak.
Evet, burada da parçaları var. Bakın. Süpürme, süpürgesi ve küreği de vardı. Onlar kayboldu. Ya da bozulmuştur, atmışızdır muhtemelen.
Evet.
Böyle. Bakalım.
Bu da çöpe bandı şöyle. Sonra
Aynen.
işte şöyle.
Burada da muz, elma, armut vesaire, üzüm
Renklerini birleştiriyoruz. Şöyle
vardı. Bu da ne?
renklerini birleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bu da oyun. İsmini unuttum ben de. Öyle. Evet arkadaşlar, biz burayı toparlayalım.
Evet. Şöyle bir dakika.
<laughs> Evet arkadaşlar, işte böyle. Şimdi biz burayı toplayacağız.
Koku
Kukuliyi. Evet, maymun.
meyve, armut,
Onları gösterdim. Evet, biz burayı bir toparlayalım. Bir arada böyle parçalarını birleştirip düzeltip o şekilde göstereceğiz.
mısır, muz
Safinaz'ı yerden kaldır. Onu da tekrar toparlayalım burayı yavaştan. Bakın bir sürü şeyler var. Aslında bunları grup grup yapsalar bir sürü oyuncakları var arkadaşlar. Şu saç kurutma makinesi oyun yapacağız.
ve üzüm.
Evet. Hadi toparlayalım Elvin.
Hatta
Tarak vesaire var Barbie'nin tabi. Bozulmuş. Yani bozulmuş dedim, parça halinde. Tekrar birleştirip düzeltip gruplara ayırdığımız zaman göstereceğim. Tekrar göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.